Wild Rift'te bir arkadaş var. Çağırayım mı onu?
Çağır 31 çekildi.
Wild Rift ne ya? Wild Rift oynuyor musunuz ya?
Bize de ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Yo.
Ya sen şimdi Wild Rift oynayanları niye kategorize ettin ki birader? Belki adamların PC alacak parası yok. Ama LoL oynamak istiyorlar.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
O LOL mu oğlum?
Değil mi amına
Kanka
Beyinsiz bir şey kanka.
koyayım?
Ya yok yani.
siktirsin gitsin çalışsın amına koyayım o zaman ya. Daha LoL oynuyor. Bilgisayar alamıyor musun amına koyayım ya? Siktir git 2 ay çalış gel amına koyayım.
Belki sadece LoL oynamak için bilgisayara para vermek istemiyor.
Yani orospu çocuğu yani. Madem bir şeyler istiyorsun siktir git çalış.
Adam, adam Wild Rift oynadı.
Hayır, belki adam telefondan LoL oynamaktan belki keyif alıyor adam kanka.
Wild Rift oynadığı için Wild Rift oynadığı için orospu çocuğu oldu adam az önce.
Bilgisayara ihtiyaç duymuyor. Vallahi kanka bir anda orospu çocuğu oldu herif.
<clears throat> Ya hayır. Telefondan oynayanlara bir şey demiyorum.
Nasıl demiyorsun?
Kanka param yok.
Anasını siktin 2 dakika önce.
Param yok kanka. Bir bunu oyna. Ya siktir git çalış o zaman.
Belki daha büyük öncelikleri var. Elektrik ve su faturası ödemek gibi orospu çocuğu herkes senin gibi babasının evinde mi yaşıyor?
<laughs> Ne alaka amına koyayım.
Oğlum göt veren. Ambiti.
Elektrik su faturası arasında ya da League of Legends faturası geldi. <laughs>
League of Legends faturası değil aptal piç kurusu. Ya senin ben çakralarını sikeyim amına koyayım.
Alper, Alper annen çalışıyor mu?
Çalışmıyor kanka, annem niye çalışsın kanka.
Mesleği ne kardeşim?
Sen <laughs>
Ne, anlamadım ben. <laughs> Anlamadım.
annemin mesleğiyle neden ilgilendiğini sorabilir miyim?
Yani çalışıyorsa ne iş yapıyor demek istemişti de sen tabii siktir bir adam olduğun için.
Yok çalışmıyor dedim. Çalışmıyor kanka annem.
Okey.
Evet, sorunun cevabını aldım, devam et amına koydum.
Kanka tek merak ettiğim buydu.
Ben sormadım.
Duymuyorum çocuğu oğlum, bölme çocuğu. Söyle, duymadım.
Tek merak ettiğim buydu.
Ha. Çalışsın mı kanka, işe mi göndereyim?
İşe mi göndereyim kuryerini?
Hale yollayayım mı amına koyayım?
Hal?
Sabah sabah portakal toplasın.
Yolla yolla. Balık, balık haline yolla. Balık haline.
Yok. Pamuk toplatacağım ona.
Anneni kırbaçla.
Çalışması ayıp mı oğlum, ne olacak?
Nasıl?
Kırbaç.
Peki kanka bu arz talep nasıl oluştu bir anda amına koyayım? Biz League of Legends oynamak için PC alamayan varlığı düşük adamdan bahsediyorduk.
Çalışması ayıp değil bu arada oğlum.
Hayır kanka bak.
Benimki de çalışıyor.
Ben söverken şuna sövdüm. Ya bilgisayarda LoL oynamak istiyorum da. Kanka buna yetiyor.
Ya kim dedi sana <laughs> bilgisayarda LoL oynamak istedi? Belki adam onunla mutlu.
Eray dedi. Eray dedi.
Hayır, sen çıkardın bunu, kendi götünden uydurdun kanka.
Ben niye çıkartıyorum buna koyayım?
<laughs> <laughs> Adam neden böyle bir şey desin?
Sen bir yandan
Hayır, neden böyle bir şey desin?
Eray varsayım attı ortaya, dedi ki belki de böyledir dedi.
Varsa
Ben dedim ki eğer öyleyse ben de buna saygı duymuyorum ve hakaret ettim.
<laughs>
Yani çok da normal yani bence.
saygı duymadığı şey adamın PC'ye para vermek istememesi mi?
Değil.
Sızlanması kanka bu durumdan.
Hayır. LoL oynamak isterken PC'ye para veremesi.
Yo, sızlanmıyor adam sadece bir...
Yoksa isterse PC alsın, isterse almasın oğlum.
Aynen öyle.
Alper senin götünü sikerim bak.
Oğlum.
Bilerek anlamamazlık yapıyorsun.
<laughs>
Taşak kılı ya.
Hayır kanka, benim algılamadığım şey şu.
Her şey.
Ya senin algılarını sikerim.
Mehmet'ten her şey kolu geldi.
Sen harbi Kütahya'da mı oturuyorsun?
Evet kanka, son 1,5-2 haftadır öyle.
Daha önce neredeydin? İlk sen mi başladı? Amına kodumun oğlu. <laughs> Ne yapıyorsun Kütahya'da?
<laughs>
Kanka Kütahya Porselen'den annesine iş teklifi gelmiş. <laughs>
Ya küfür edeceğim şimdi, olmayacak. Daha dün süt mısır satsak parayı bulur muyuz yani, orospu çocuğu benim annemin mesleğine laf ediyor.
<laughs> Annenin mesleği yok.
Sen de çalışma sen.
Ne alaka gerizekalı orospu.
Senin annenin mesleği yok.
Salak bir orospu bir ya.
Orası pırtı kanka, bu pırtı.
<clears throat> Oğlum sizden var ya bir sik olmaz. Siz ikiniz Allah'tan akraba olmuşsunuz amına koyayım.
<laughs> Biz akrabası değiliz.
Oğlum biz akraba değiliz.
Nasıl daha dün kuzendiniz orospu çocuğu, retmettiniz birbirinizi.
Senin ananı yumruklayayım ya.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Gerizekalı. Oğlum biz Mehmet'le kuzeniz.
Mehmet kim amına koyayım?
Kalista.
Ha, iyi tamam, onunla kuzen olman iyi. Düşünsene Eray'la kuzen olduğum bir evreni amına koyayım.
Niye ne olacak oğlum? Alper var ya gerçekten 1v1'de 5-10 kez dayak yememiş kanka ya. Yok. Çocuğu dövmemişler kanka hiç.
Yok kanka.
<laughs> Ondan.
Şimdi şey diyecek, kimse dövemedi.
Yok oğlum, 15 kişi beni çok sağlam dövdü geçen sene ya.
Oğlum 15 kişiden dayak yine tam dayak yemiş olmuyorsun.
15 tane çocuk ama kanka, yaşlar 14-15 falan.
Ama ellerinde bıçak vardı kanka. Bıçak olmasa orospu.
Anaokulu sınıfı ya.
Kanka Karanesi gibi dönüverirdim kanka orada.
Yemin ederim 15 kişilik anaokulu sınıfından dayak yemiş. Oğlum bağırsan kaçardı zaten 5 tanesi. Sen niye dayak yedin ya?
Kanka yok, arabaları da vardı orospu çocuklarının, bak ağlayacağım şimdi.
O örümcek arabaları mı? Hot Wheels.
Arabaları da falan.
Üç tekerlekli bisiklet.
Orospu çocuk. Testere var ya kanka, testerenin bisiklet. <laughs> Ay neyse yeter orospu çocukları, komik mi?
Kaliteli bir sikişken abisini ya.
<laughs> Kanka harbi teşekkürler.
<laughs> Bu kadar malı bir arada görmediydim.
<laughs> Oğlum en komik olay buydu bu arada şu an.
Ay, en komik olay ne biliyor musun? Yarım saat önce ilişkiyi bitirip LOL kliklemesi.
<laughs> Oğlum sen niye bunu söyledin? Bak seni zorbalayacak şimdi ya.
Yok yok ya.
Ağlayan zenci canlandı.
Kanka yapacak bir şey yok yani. Bu saatte ne yapabilirim?
Uyuyabilirdin kanka, duvara bak. Dört tane malla vakit geçirmek yerine.
Evet bunları aldık aldık.
Of. Terledim kanka ya.
Şu BC'yi döv ya.